Evet sevgili dostlar, bugün çok basit bir e, tarif göstereceğim. E, herkesin bildiği e, bir ürün vardır. Sanayiler, özellikle sanayi sitesinde, sanayi bölgelerinde e, her yerde bulunan sanayi tostu. Size onun evde yapılışını göstereceğim. Şimdi öncelikle ekmeğimiz, e, ben özellikle bayat seçtim. Çünkü bayat ekmekte daha lezzetli oluyor. Şimdi ilk önce bir tostumuzu alalım. Şöyle ben içini de alıyorum fazla olmasın diye. Normalde almazlar ama. Şöyle şunu bir ilk önce bir ısıtmaya alalım. Tabii ekmek biraz orantısız. Ama evde bulduğum en bayat ekmek buydu. Şimdi önceden ayarladığım şöyle, bunu Kastamonu'dan almıştık. Kastamonu sucuğu. Şöyle diziyorum. Tabii sanayide bunu kullanmazlar. Daha kalitesiz olur genelde. Tam da yetişti. Şunu da böyle biraz pişirelim. Sonra şurada bir kaşarımız var. Kaşarımızı çıkartalım. Şöyle küflenmiş bölgeleri var. Bunlar normaldir. Bunları böyle üstten yüzeysel aldığınız zaman tekrar yiyebilirsiniz. Hemen şöyle tostuma girecek şekilde dilimliyorum. Sucuklar da eridi. Hemen şöyle dilimlediğim kaşarları üzerine koyuyorum. Evet, bunun şimdi en önemli püf noktalarından bir tanesi. Sanayide asla ketçap, mayonez tarzı şeyler kullanmazlar. Onun yerine yöresel ürün salça. Salçamızdan alıp şu eriyen tarafa sürelim. Sonra buradan pul biberimiz. Pul biberimizden biraz öyle serpelim. Sonra şunu şöyle güzel kapatalım. Şimdi şöyle bir yağımız var. Yağımızı süreceğiz böyle.
Çeviriyorum. Kapatıyoruz. Ve biraz tuzlayalım. Biraz da buraya. Tekrar kapatalım. O arada tezgahımızın üstünü toplayalım. Hemen bir arkasını çeviriyorum. Şöyle zaten kaşarın eridiğini görebiliyorsunuz. Hemen şöyle açalım. Böyle bir keselim ortadan. Bakın gördünüz. Sucuk içinden kaçtı. Şöyle biraz daha bekleteceğim. Fişimizi çekelim. Böyle. Şöyle görüyorsunuz. Servis tabağımızı alalım. Evet, tostumuz hazır. Afiyet olsun.